Evet kankam, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Bilginay, soyadım Yusufoğlu. Ee, milli sporcuyum. on senedir bu işi yapıyorum abi. Onun dışında milli takımlara gitmişliğim var iki kere. Transfer olmuşluğum var tohumlara falan, milli takım, milli takıma falan. Ee, bölgelerde falan Türkiye'lerde derecem var. Ee, son zamanlarda sakatlıktan dolayı güreşi bırakmak zorunda kaldım. Ama Allah nasip ederse devam etmeyi istiyorum yani. Bakalım hakkımızda hayırlısı.
Bugün ne yapacağız Bilginay?
Bugün abi e, iyi bir salonda olmadığımız için sadece üstten böyle zaten e, güreşte, minder güreşinde iki tane stil var. Bir serbest, bir Greco-Romen.
Evet.
Orada şey yapacağız. Biz üstten çalışma yapacağız sadece.
Bugün serbest stilde güreşeceğiz değil mi?
Doğrudur abi. Yani sana kalmış bir şey aslında. <laughs> Seçimine kalmış.
<laughs>
Ee,
Yani bence e, serbest stilde güreşelim. Biliyorsun ben e, fitness yapıyorum. Sen bir güreşçisin. Sen tabii uzmansın. E, büyük ihtimalle de benim üzerimde bazı oyunları deneyeceksindir. Yani biraz daha ben daha çok savunma odaklı yapmaya çalışacağım. E, hani büyük konuşmuyorum. Kilon kaç?
e, altmış sekiz kilo.
Ben şu an yüz on kiloyum. <laughs> Yani e, ne bileyim, böyle altmış kiloluk adamdan da dayak yemem deyip böyle büyük konuşmak istemiyorum.
Bakalım abi. Göreceğiz.
Ama bir deneyeceğim yani.
Çalış.
Kendimi de bir deneyeyim gücümü.
Olur abi.
Yani büyük ihtimalle beni alırsın ama.
Bakacağız. Yani bakalım abi. Biraz kesinlik olabilir.
<laughs> O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Isınalım önce.
Olur.
Tamam kanka. Hadi başlayalım. Evet. Yani bir ısınalım. altmış kiloluk adamdan dayak yer miyim? Sence Resul?
Yersiniz hocam.
Yani adam güreşçi şimdi. Yani bir şey diyemeyeceğim.
Hocam ikinci savaş geleceği olay yok.
Vakası İnşallah olmaz.
Olabilir.
İnşallah olmaz. Adam ısınmıyor baksana. Allah, adama bak ya. Adam vallahi ciddi ciddi. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, Savaş Cebeci olayında şöyle bir durum vardı yalnız. Kaan Kazgan demişti ki Savaş Cebeci'den için. Bacakları çok zayıftı. Direkt bacaklarını gördüm. Bacaklarını gözüme kestirdim. Oradan da aldım dedi. Benim bacaklar çok zayıf mı sence? Var mı öyle bir e, taktiğin bana karşı? <laughs>
Abi zaten Greco-Romenciyim aslında. Serbest iş. Ama serbestte hani fena değilimdir. <laughs>
Hadi bakalım. Göreceğiz. Burası Er Meydanı. <laughs> Atasporu.
Başlayalım mı? Kanka, ilk roundu bitirdik.
Bitirdik abi.
Ne hissediyorsun?
Yorulduk abi. İkimiz de.
Yorulduk. Beni aldın ilk roundda.
Yani bakalım ikinci roundda inşallah.
Yani ikinci roundda farklı bir taktik deneyeceğim.
İnşallah abi.
Hamza Chimaev taktiği deneyeceğim. İşe yarar mı sence?
Yarar abi. Eğer öyleyse yarar.
Yani bir deneyeceğim. Ee, bakalım. Geçelim mi ikinci rounda?
Geçelim abi. Devam edelim.
Hadi geçelim. Kanka, ikinci roundu aldım. Şimdi doğruya doğru konuşalım. Aldım mı?
Aldın abi.
Eyvallah, teşekkür ederim. Üçüncü roundda ne olur?
Alırım abi.
Alır mısın?
Alırım abi.
Alırım diyorsan.
Bak, bakalım.
Tamam.
Devam.
Üçüncü rounda geçelim kanka.
Başlayalım abi.
<clears throat> Bilginay, öncelikle tebrik ediyorum kanka. Gerçekten yani milli sporcu olmanın hakkını verdin. Yani burada zaten ben seni yenmiş olsaydım eee, senin bunca senelik emeğine bir saygısızlık gibi bir şey olurdu.
Yani biraz öyle abi.
Değil mi?
Doğru.
Yine de yendim ama bir, se- bir round.
Yani bir seferlik olsa.
<laughs>
<laughs> Yani abi.
Eee, gerçekten çok efor isteyen bir spor güreş.
Doğrudur abi. Halka spor olduğu için biraz daha zor oluyor abi.
Eee, e, yani şunu söyleyebilirim. Şurada koşu bandında kırk dakikada ya da yarım saatte yaptığın kardiyoyu burada resmen beş dakika içerisinde yapıyorsun. Ondan emin olabilirsin. Ee, son olarak senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ee, son olarak abi dediğin gibi yani biraz daha zor oluyor. beş dakikalık bir e, idman bir saat gibi geliyor insana. Zaten biz bir maçlara falan, maçlar altı dakikada başlıyor. Bir yılımızı altı dakika veriyoruz. Yani ister istemez böyle zorlukları oluyor. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Bir dahakine e, Gençlik Spor e, Salonu'nda inşallah yeni videomuzla çıkarız. Hayırlısı.
Olur. Ee, o zaman ne diyelim? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.